Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere ekler konusunu anlatıyorum. Bir önceki videomuzda köklerden bahsetmiştik. Bu hafta ise eklerden bahsedeceğiz. Peki ek nedir arkadaşlar? Arkadaşlar kısa tanımıyla ek sözcüğe ya bir görev yüklüyor ya da o sözcükten başka bir sözcük türetiyor. Yani ya görev yüklüyor ki bu görevi yükleyen eklerimiz çekim ekleridir ya da yeni bir sözcük türetiyor, üretiyor. Bu da arkadaşlar yapım ekleridir. O zaman ben buradan neyi anlıyorum? Tabii ki de ekler ikiye ayrılıyor. Birincisi çekim ekleri, ikincisi yapım ekleri arkadaşlar. Yapım eklerini anlatacağız bugün arkadaşlar size. Çekim eklerini de bir sonraki videomuzda anlatacağım. Şimdi bunun öncesinde eklerin özelliklerine bakalım. bir. Ekler kendilerinden önceki sözcüklere bitişik yazılıyor arkadaşlar. iki. Ekler yapım ekleri ve çekim ekleri olmak üzere ikiye ayrılıyor. Biraz önce söyledim zaten bunu. Türkçe'de her zaman, bakın bu çok önemli, burası önemli. Türkçe'de her zaman yapım eki çekim ekinden önce geliyor arkadaşlar. Ya çünkü çekim eki hiçbir zaman yapım ekinden önce gelemez. Önce sözcüğü türetirsiniz, sonra ona bir görev yüklersiniz. Bu görevi de tabii ki de çekim ekleriyle yüklüyorsunuz arkadaşlar. Peki bugün biz neyden bahsedeceğiz? Yapım eklerinden bahsediyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü yapım ekleri kendi içinde dörde ayrılıyor bakın. Fiilden isim yapım ekleri, fiilden fiil yapım ekleri, isimden isim yapım ekleri, isimden fiil yapım ekleri olmak üzere. Arkadaşlar yapım eki diyor bakın. Yeni bir şey yapan, yeni bir şey türeten eklere biz yapım eki diyoruz. E o zaman yapım eki ne yapıyor? Eklendiği sözcüğün anlamını da türünü de değiştiriyor arkadaşlar. Yani bir sözcüğe yapım eki eklendiğinde yepyeni bir sözcük ortaya çıkacak. Yapım eki almış bir sözcüğe ben ne diyormuşum? Türemiş sözcük veya gövde diyorum arkadaşlar. Çünkü benim sözcüğüm kök halindeydi. Buna gelen yapım eki onu türetmiş oldu ve yeni bir kelime ortaya çıkardı. İşte bunun için biz buna türemiş sözcük ya da gövde de diyebiliriz. Örneklerimize bakalım. Çok daha rahat bir şekilde anlayacağız. Şimdi bakın arkadaşlar, buraya örneklerimi yazdım. Kardeşlik diyor. Bakalım nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Bir kelimenin kökünü nasıl buluyorduk? Bir önceki videomuzda ondan bahsetmiştik. K yazdım olmadı. A yazdım olmadı. Kar, karla kardeşliğin alakası yok. Bakın kardeşten kardeşlik olmuş. Yeni bir sözcük türemiş arkadaşlar. E o zaman ben buna ne diyorum? Buradaki ekime tabii ki de yapım eki diyorum. Bakın sözcüğümün kökü ve yapım ekim burada kullanılmış.
Ne yaptı? Yeni bir sözcük türetti. O zaman buradakine bakalım. Görmekten görgü, görgüden bakın görgülü olmuş. Yani buradaki eklerimiz de yapım eki. Gördüğünüz üzere iki tane yapım eki de alabildi. Neyim? Köküm arkadaşlar. Başla kelimesi var bakın burada. Buraya bakalım. Baştan başlamak olmuş. Yeni bir kelime türetmiş. Az, azalmak sözcüğüne bakalım. Azdan azalmak olmuş. Verim sözcüğüne bakalım. Vermekten verim olmuş. Bakın hepsinde yeni bir kelime türetiyor. O zaman buradaki eklerime ben ne diyorum? Yapım eki. Atkı. Atmaktan atkı arkadaşlar. Bakın aslında bu G ekidir ama burada ünsüz sertleşmesi olduğu için buradaki G K'ye dönüşüyor. Ağlatmak, ağlamaktan bakın ağlatmak olmuş arkadaşlar. Buradaki bu kısımdaki eklerimiz hepsi yapım eki. Düşmekten düşürmek olmuş arkadaşlar. Yine aynı şekilde buradaki eklerimizin hepsi yapım eki. Tabii ki de buradakiler arkadaşlar ne oluyor? Bizim kökümüz oluyor. Kökte neye bakıyorduk? Fiil mi isim mi? Mesela az. Bir şeyin az olması, o zaman bu isim kök. Bu ne? Vermekten verim, fiil kök. Atmaktan atkı, fiil kök. Ağlamaktan ağlatmak, fiil kök. Düşmekten düşürmek, bakın bu da fiil kök olmuş arkadaşlar. İşte e, yani sözcüğün anlamını değiştiriyorsa biz bu eklere ne diyormuşuz? Yapım eki diyormuşuz arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda sizin için daha da detaylandırdım konuyu. Çünkü e, test kitaplarında karşınıza çıkabiliyor arkadaşlar. Şimdi videonun başına ne dedim? Yapım eklerini dörde ayırıyoruz dedim. Bakalım. Şimdi isimden isim yapım ekleri diyor. Ne demek bu arkadaşlar? İsim kök ve gövdelerine gelerek onlardan yeni isimler yapan eklerdir. Yani benim köküm isim olacak. Arkadaşlar buna gelen yapım eki de onu yine başka bir isim yapacak. Bakalım. Şimdi kardeşlik örneği bakın. Kardeş isim kök. Kardeşten kardeşlik yine isim arkadaşlar. Kardeşlikmek olamayacağına göre o zaman bu ne oluyor? İsimden isim yapım eki.
Görgülü diyor bakın arkadaşlar. Bakalım. Görmekten görgü, görgüden görgülü. Görmek bakın fiil kök. Görgüden yapım eki. Bakın burada arkadaşlar gövdemiz isim olduğu için burada isimden isim yapım eki kısmını aldık bunu. Görgüden görgülü olmuş. Yani isimden isim yapmış buradaki ekimiz. Onun için buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Yine aynı şekilde isimden isim yapım eki, burada kısalttım bakın. Parasız diyor. Paradan parasız. Para isim kök. Paramak olmayacağına göre sız burada arkadaşlar. Parasızmak olmaz. Yine aynı şekilde isimden isim yapım eki. Bakın yine aynı şekilde benden bencil olmuş. Kitaptan kitapçık olmuş. Sesten sesteş olmuş. Sesteşi de yazalım. Sesten sesteş. Sesmek olmayacağına göre isim kök. Sesten sesteş yani eş sesli demek arkadaşlar. E bu da o zaman isimden isim yapım eki. Bakın yani özünde ne yapıyor? İsim soylu bir sözcüğe tekrar isim soylu e, isim soylu bir e, kelime türetmiş oluyor arkadaşlar. İsimden fiil yapım ekleri ne olacak o zaman? Bu sefer köküm isim olacak ya da gövdem isim olacak. Arkadaşlar buna yapım eki gelerek bunu fiile dönüştürecek. Örneğin fısılda diyor. Fısıl fısıl bakın e, yansıma bir sözcük. Fısıldan fısıldamak olmuş. Yani fısılda. Bakın fısıl burada isim kök. Fısıldamak diyor arkadaşlar. Buradaki de ne oluyor? İsimden fiil yapım eki. Yönetmek diyor arkadaşlar. Bakın burada yönden yönetmek olmuş. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Burada bakın kısa çizgi koymuşum. Neden? Çünkü bu fiil olduğu anlamına geliyor bu şekilde yazıldığında. Yani kısa çizgi kullanılarak. Fısıldamak, yönetmek, fışkırmak, evlenmek, doğrulmak, kanamak şeklinde bunları söyleyebilirsiniz. Yön bakın burada isim kök. Yönden yönetmek arkadaşlar yine burada söylediği gibi isimden fiil yapım eki. Aslında hepsi aynı şekilde sevgili arkadaşlar. Bir örneğimizi daha yapalım. Örneğin kan sözcüğünü buradan kandan kanamak olmuş. Bakın kan burada isim kök.
Kandan kanamak olduğuna göre isimden fiil yapan ek diyoruz arkadaşlar. Hepsi için aynı şeyi söyleyeceğiz. Fış, fış fış. Ya bakın bu bir yansıma sözcük. Fıştan fışkırmak, evden evlenmek, doğrudan doğrulmak şeklinde bu örneklerimizi de söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Peki üçüncü yapım ekimize geçelim. Fiilden isim yapım ekleri. E burada o zaman mantık ne? Fiilden isim türeten ekler. Peki ne yapacağım? Kök ya da gövdeme arkadaşlar gelerek isim türeten eklerdir. Örneğin verim diyor bakın. Yazalım. Vermekten verim. Şimdi arkadaşlar bakıyorum vermek, evet fiil kök. Vermekten verim olmuş. Yani isim yapmış arkadaşlar bakın. Fiilden isim yapım eki kısaltıyorum burada. Verimmek olmaz arkadaşlar. Bakın bir sözcüğün fiil mi isim, isim mi olup olmadığını nasıl anlıyorduk biz? Sonuna mekmak getiriyorduk. Atkı yine bir önceki örneklerimizde de vardı. Atmaktan atkı. Bakın atmak burada fiil kök ama ne yapmış? Bir nesnenin adı olmuş burada. O zaman fiilden isim yapım eki diyoruz. Salmaktan salgın olmuş, tartmaktan tartı olmuş, kırmaktan kırık olmuş, ekmekten ekin olmuş arkadaşlar. Buradaki örneklerimiz de yine aynı şekilde. O zaman bunu da yazalım. Ekmekten ekin. Bakın ekmek fiil kök. İn ne burada arkadaşlar? İn de fiilden isim yapım eki şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Peki gelelim bir diğer ekimize. Fiilden fiil yapım eki arkadaşlar. Bu ne yapıyor? E bu da fiil kök veya gövdelerine gelerek yeni fiiller türeten eklerdir. Yani fiile gelip tekrar fiil türetecek arkadaşlar. Mesela ağlatmak. Alıyorum. Ne alacağım kökünü? A olmaz, ağlamaktan ağlatmak olmuş. Ağlamak nedir? Fiil kök. Ağlamaktan ağlatmak. E yine fiil yapmış. O zaman fiilden fiil yapım eki diyoruz. Düşürmek diyor bakın. Düşmekten düşürmek olmuş. Yine aynı şekilde. Sordur, sormaktan sordurmak olmuş. Başka örneklerimiz de var bakın. Sormaktan sorulmak, almaktan alınmak, itmekten itelemek şeklinde söyleyebiliriz. Almaktan alınmak, itmekten itelemek. Arkadaşlar şu kısımdakiler ne oluyor? Yapım ekimiz bu kısımlarda bizim kökümüz oluyor. Hepsi fiil kök. Bu kısımda hepsi aynı şekilde fiilden fiil yapım eki diyoruz bunlara da.
Evet arkadaşlar, fiilden fiil yapım ekini de böylece e, bitirmiş olduk ve bütün yapım eklerimizi anlattık. Neydi peki bizim yapım eklerimiz arkadaşlar? İsimden isim yapan ekler, isimden fiil yapan ekler, fiilden fiil yapan ekler ve fiilden isim yapan eklerdi. Yani biz şunu bileceğiz arkadaşlar. Yapım eki dediğinde sözcüğün anlamını değiştiren ekler aklımıza gelecek. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.